Leman'da yan, yan tarafta if performans vardı, konser salonu. Benim şu an bedava konser bileti vermemin nedeni o. O adama vefa borcumdan ötürü kendimce. Bedava konser bileti veriyorum. Para almadan reklam alıyorum. Reklamını yapıyorum yüz bölümdür. Yan tarafta konser salonu vardı ve bizim koltuklar titriyordu Leman'da. Yani insanlar düşünsene taciz edilirken gülüyor gibiler koltukta. Öyle bir ortamda güldürünce ben kum sahada top oynam oynuyor gibi oldum yani. Çok iyi idman yaptım doğaçlamada. Şimdi bana herkes diyor ki orada o aklına nasıl geldi kurgu? Ya işte onun ben altı sene beş sene orada onun idmanını yaptım. Yani çok zor bir sahnede bunu başararak e, nacizane istemeden de olsa zor şartlarda kendimi yetiştirmiş oldum. E, dolayısıyla konuşanlar bana tatil gibi geldi yani. Hani çok zevkli geldi yani. Ve konuşanlara hazırlık sürecim şöyle. Geliyorum, iki dakika kalmış çekime, gömleği giyiyorum, yukarı çıkıyorum, başlıyorum. Bugün ünlümüz var mı? Programda öğreniyorum. İkinci yarı ünlümüz var mı diyorum, var ya da yok diyorlar. Yani hiçbir hazırlığım yok yani. Tek totemim de o benim konuşanlardaki.